Cümleten herkese selamun aleyküm yeğenlerim. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Bugün Servet yeğenimden rica ettim. Dedim video çıkaracağım dedim. Senin hesabını lazım dedim, verebilir misin dedim. Sağ olsun o da kırmadı. Hiç düşünmeden verdi hesabını, Allah razı olsun. Bugün dayınız full hesapla milleti trolleyecek. Ya bir ton şey yapacağım yani ha. Şimdi söyleyemiyorum yani. O anki dayınızın psikolo psikolojik psikolojik psikolojisine bağlıdır ha.
Senin kafanı
Benim kelime ağzından biraz düşüktür. O yüzden biraz kelimeleri söyleyemiyorum. Kusura bakmayın. Fazla vaktinizi almayayım. Hazırsanız videoya geçelim ama geçmeden önce oraya bir abone ol. Bir de like tuşuna basmayı unutmayın emi. Canınızı yediklerim. Hadi Allah'a emanet. Abi de yanınıza çay alın da keyifli geçsin ha. <laughs> Ha.
Location. Marked a location.
Adamlar geliyor.
Hangardalar.
Kaç kişi atladı ya?
I need a weapon.
Eyvah adam
Aa, sen orada var.
Gördüm.
Sen orada var Tuğba.
Ay.
Bekle. Bekle ben geleceğim şimdi. Aha. İndirdim birini.
Adamları aldım ya.
Öldürdüm öldürdüm. Öldürdüm, gel gel gel. Gel benim yanıma.
Help!
Kimin canı yok? Bir dakika sırayla geleceğim. Emin sen niye geride duruyorsun Emin?
Beni görmeden nasıl vurdu ben de anlamadım.
E geride duruyorsun kardeşim.
Vallahi bir tek...
Geride değil, ben buradaydım.
Orada saklanıyordun.
Hold it. Don't fire.
E sen de gavur gavur isimler çıkarma üç numara.
Awesome.
Hı, Asım muhabbetleri gene başladı.
<laughs> Senin adın ne Zero?
Benim adım Cemşit.
Nereden katılıyorsun?
Ağrı'dan katılıyorum da. Ha ben bu hesabı yeni aldım. Koyunlarım vardı birkaç tane de.
Ne kadar para verdin hesaba?
Nasıl sesin gelmiyor?
Hesaba diyorum, ne kadar verdin?
Hesaba valla bir yirmi koyun parası verdim. yirmi tane koyun sattım.
Aferin sana Cemşit. Tebrik ediyorum seni.
Ya?
O kadar para verilir mi ya?
E, giriyordum, millet odadan atıyordu beni, hani şey yapıyordu.
Kendin otomatik eşleşmeden gir. Ne yapacaksın o kadar?
Aha adam var. Dalga geçiyorlardı. Aa, benim yanımda. Gelin.
Dur geldim geldim bekle.
<laughs> Ben de gittim en güzelini aldım. Yalnız Cevzet dedem öğrenirse beni herhalde torunluktan reddeder.
O kadar para verilir mi Cemşit ya? Kafayı mı yedin?
E adam dedi bu piyasası budur dedi. Ama buna şeye bağlayacağım. Maildir maildir nedir onu bağlayacakmışım.
O ne ya?
Ne mail bağlantı mıdır zalantı mıdır nedir? Aha. Hele biraz kurşun versene bana. Neredesin?
Ne vereyim?
Kurşun verin biraz bana.
Ne vereyim?
Kurşun kurşun. Yeşil kurşundan. Buz devri silahı kurşun ha. Ha bundan.
Ne istiyorsun?
beş elli altı istiyor.
Kurşun kurşun ha. Oğlum emin ola helal olsun ha.
Ah,
Sağ ol, Allah razı olsun. Ha burada da varmış. Sen nerelisin?
ben Ankara'dayım Cemşit.
Ankara'da. He. Ankara'nın neresi?
Yeni mahalle biliyor musun buraları?
He, yok oraları bilmiyorum. Ama şeye geldim hani.
Ee, garaja geldim. Aha. Ağaçta ağaçta.
İnfat, infat.
Neyfo? Bak önümde önümde bak. Ne yönünde?
Cemşit yerini bildir.
Adamlar yaklaşmış burada.
Ne yönü ne yönü? Bir dakika.
İki numara tutuyorlar mı seni? Helin tutsana.
Yok.
Ne yapıyorsun sen orada? Üç numara. Hay üç numara senin yapacağın işim ben var ya. Cemşit arkadan geliyorlar. Dikkat et.
Oho. Ha, bu da gelsin. Bu da gelsin mi? Ha, bu da gelsin az önceki.
Kurtarmıyor ama ya öldüğünde. Takım oynayacaksa oynasın yoksa çıksın.
Üç numara. Alo. Sen niye milleti kurtarmıyorsun? Milleti kurtar bak. Ayıp oluyor bak. Bak Tuğba ablan kızdıysan. Oğlum ne var ya? Ne vuruyorsun ya? Tuğba.
Efendim?
Ha sana diyor abla diyor ben diyor kurtarmaya çalıştım diyor kurtaramadım diyor.
Gördüm gördüm.
Ha tamam tamam ablan seni affetti.
Emin sen nereden katılıyorsun Emin?
İstanbul'dan.
Hem Emin isimlerini duyunca aklıma Vizontala'daki Emin geliyor ha.
Ya zaten öyle dalga geçiyorlar benimle de ya.
Ha ya o da bir gülüyordu. Gülüşü zaten deli Emin.
Bu nedir Emin? Nereden ne alacağız?
Buluruz ya.
Emin o zaman bana bir tane silah bul kardeşim, beni buraya kadar getirdin.
<laughs>
Al abi bizi buraya kadar getirdin, koştu gitti bak. Allah'ın adını verdim, biriniz bana bir tane kıyafet verin. Ha bu kıyafet beni veremedi. Tuğba neredesin?
Buradayım.
Hala gel sana takas edelim.
Onu veremiyorsun ama.
Olmaz olmaz sen bayansın ayıptır. Yok yok.
<laughs> Cemşit ya. Cemşit sen ne iş yapıyorsun?
Ben çobanım. Koyunlarımız var. Dedemin koyunlarına bakayım. Dedem büyük bir ağadır burada ha. Hani ağa diye derken yani büyük şeydir onun. Biz onun yanında çalışıyoruz. Cevzet dedem. Öyle.
Sen şimdi dedenin koyunlarını satıp P U B G'den hesap mı aldın Cemşit?
Ya şimdi şöyle oldu. Bir anlık o ne diyorlar? Gençlik ateşi mi diyorlar ne diyorlar? Dedem öğrenirse zaten. Ha valla. Akşam bizim Musto'nun yanına gideyim kahveye. Musto'dan parayı alacağım vereceğim dedeme. Sabah meydana göndermişti beni biliyorsun.
Sen ne yaptın Cemşit ya? Dalga geçmiyorsun değil mi bizle?
Yok estağfurullah ben niye dalga geçeyim sizle ya? İstersen dedemin yanına gideyim ama dedem oyunda görürse beni. Vallahi kayışla döver beni ya. Bana bebiton var bir tane.
Öyle mi?
He valla çok güzel biliyorsun.
İyi Allah sana bağışlasın.
Sağ ol Allah razı olsun sağ olasın. Ha bizim köye turistler gelmişti Tuğba biliyorsun. Mari diye bir tane kadın gelmişti.
Hı.
Kadın yüzünden az daha dayak yiyordum.
Kadına yan gözle mi baktın? Ne yaptın?
Yok yok yok. Şimdi bizim buralarda adettir. Yani e, bizim e, ne tuvaletler dışarıdadır biliyorsun. Evin içinde değil. Yani İzmir'dekiler gibi, Ankara, İstanbul'dakiler gibi. Hani tuvaleti sordular. Abi dakika burada silah buldum kendime. Şunu alayım Kalaşnikov.
Aha götürdüm. Ondan sonra bu da görmüş. Valla dedim benim bir suçum yok dedim. A dedim kendisine sor dedim. Abi kendisine soruyor. Garibi dilimizden de anlamıyor.
Lan işte kıskanmış, ne yapsın?
Ha bugün gittim hesabı hesabı aldım. Kendime cep telefonu aldım. Yengenize de cep telefonu aldım.
Oo, aferin sana. Cemşit bir de bana cep telefonu al. Hepten batabilirsin ondan sonra.
Alayım. Ama ben öyle İbrahim'in İbrahim'i almadım ha. Poco telefonundan aldım. Var ya elma işaretler oluyor ya. Sen hangi cep telefonu aldın?
Nasıl anlamadım?
Cep telefonun markası nedir? Onu diyeyim sana.
Elmadır elma. <laughs>
Çok pahalı ya. Hani onu da almak için herhalde bir on coin on beş coin daha satmam lazım diye.
Sizin orada koyunlar ne kadardan satılıyor ya?
Bir buçuk, iki bin öyle satılıyor ama bizimki küçük koyun. Hani Allah'tan koyunlar çok.
Kaç tane var?
Bizim binin üstünde koyun var. Bizde dört tane çoban var. Benle beraber beş. Ondan dedem anlamıyor.
Deden anlamaz yoksa ya.
İşte ama hakkını yemeyeceğim. Vereceğim neyse onu. Akşam Musto'nun yanına gideyim. Musto'dan alacağım. Sen bundan sonra benim kankamsın he mi?
Tamam kankamsın.
Ha. Aha. Adam geliyor. Üç numara Halin yeğenim. Saklan. Saklan saklan, ses çıkarma sakın. Gelsinler. Askerden öğrendiğim taktikten indireceğim bir dakika. Gel gel kankam gel. Neyfo meyfo bilmeyeyim ben. Gel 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 gel. La oğlum hayırdır la? Hayırdır oğlum sen bizim arkadaşlar sıkıyorsun.
Senin kankanı bayılttılar burada.
Marked a location.
<laughs> Ama üçünü aldım. Bak gel gel orada ceylan var. Bak ceylanlı sandık çıkardım sana gel. Ankara'ya gelince beni garajdan al bir gün. Gezdir beni, neredesin?
<laughs> Gel gezdireyim seni, gel Cemşit.
Aa burada burada. Aa burada. <laughs> Ay be kankama bak be. Elindeki dedemin silahı var. Ha vallahi. Aynı dedemin silahı ya. Helal olsun. Helal olsun. Yani kanala abone olup like atmayı unutmayın ha. <laughs>